Alerji insan vücuduna yabancı olan proteinlere karşı vücudun gösterdiği abartılı bir cevaptır. E, bu proteinler, polenler, ev tozları, hayvan tüyleri, küf mantarları gibi proteinler veya bazı gıdalar olabilir. E, bu alerjik genetik yapıya sahip olan bireyler bu maddelerle karşılaştıkları zaman insan vücudunda bizim mast hücresi dediğimiz içinde histamin torbacıkları dolu olan bir hücre patlayarak içinden histamin e, parçacıklarını vücuda salar. Histamin dediğimiz bu madde damarlarda gevşeme e, ve kızarıklığı ciltte görme veya solunum sisteminde şişme, tıkanıklık gibi belirtilere yol açar. Ama arkasından bu hücrenin başlattığı reaksiyon birçok hücreyle devam eden bir çağlayanı, şelaleyi de tetiklemiş olur. Dolayısıyla hücreler grubunun isyanıdır alerji ve ilk başlangıcında da insan vücudunun hassas olduğu proteinin devreye girmesiyle başlar.